Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun lan?
Uyuyorum.
Oğlum ben sana burada mı uyu dedim. Gidip tuvalete falan uyusana.
Ya orası benim belimi ağrıtıyor. Burası daha rahat. Oh yaylan yat istediğin gibi.
Lan dedemle dayım görse ne olacak?
Görsünler ne olmuş?
Ulan seni.
Aa,
Animasyonsun sen, animasyon. Lan dayım geliyor, saklan bir yere.
Geliyor mu? Nereye saklanacağım ben? Nereye?
Dur sen.
Ne yapıyorsun?
Geç bakayım şuraya.
Hayır hayır, oraya sokma beni. Hayır.
Ah. Ne oldu dayı?
Ne yapıyorsun lan?
Ya oyun oynuyordum da.
Tek başına.
Evet.
İyi tamam, hadi tamam oyna.
Ah.
Lan çıkarın lan beni buradan.
Lan çocuğu unuttuk.
Aç artık şurayı. Ah, İçeride çok bunaldım. Beni buraya niye soktun?
Lan konuşma lan.
Ah!
İyi geceler.
İyi geceler.
Lan oğlum geçsene dolaba.
Ama orada belim ağrıyor benim.
Bak dayım da yok bugün. Ben burada rahat rahat uyumak istiyorum. Geç şu dolaba, beni uğraştırma.
Aman be tamam.
Oh, Zümra'ymış. Hadi geç şu dolaba. Ah.
Oh.
Günaydın. Lan Şakir yok. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Burada da yok. Nereye kayboldu bu ya? Ulan yer yarıldı, içine mi girdin?
Sen benden habersiz bunlarla takılıyordun he?
Ne yaptın lan Şakir'ime?
Lan ne yapıyorsun lan sen? Senin Kral Şakir'in varsa benim de baskımanım var. Gel lan şuraya.
Ne haber canım?
Bu nereden çıktı lan şimdi?
Ya onu bunu bırak da sen beni niye kucağına aldın be kardeşim?